Tizya. <laughs> Çiko. Hedren Nina. Ne çorak yüzsanı ki bu anne. Bu zeve heşira. Bu zede büyük bir hobi ne. Namazı kavkılık bena, namazı şamşılık bena. Sonra fethinler yena. Bana kavkılıkım, şamşılıkım, Daya kalpte bana. Mıra rakere. Hore cücüke ho biliye. kenara. Sona cizik danacı. cizike ho bize sona. Hore sona fetelina. Çerena. Çerena roza hes sona. Pe çeveri. Çerena roza hes sona. Pe çeveri. Kankılı Azone ha. Kene. Jere zone moa dino. Vana mıra çever rakere. Cızıke ho

O ve piyat. Tırı kaybı kırmı, hoğur kırmı. Taklid sonu, avana, bıra esvana. Zıplata hoğur kırkı, el görevinden vana. Tıbbi vana, marak el sonu kırkı, tıbbi mevzi. Uki vano, nabıza, mağhora von vano, nayki von. U, hoğura han vano. Sone, zorda hoğur vakti ke hurkeno. <laughs> Olelo limone yeno a iştire jero sanan adı bu ne piji lone kena heşi devna kena lone kena heşi devna kena a kam kiliki ve şamşiliki ra zere ra vezena heya iştire no ho hinko sone kena kena jidona verengo hinko ben atuze vera lone kena gankalı kere sançılıkı tra vezena zonama da sanık vondana rındeka zonama hu bumse